Bugün Vladimir Putin, Trump'ın elçileri Steven Witkoff ve Jared Kushner ile Moskova'da görüştü. Ukrayna Barış Anlaşması görüşüldü ve tüm medya Putin'in Avrupa'ya savaşla tehdit ettiği, Ukrayna'yı denizden koparmakla tehdit ettiği açıklamalarına dikkat çekti. Ruslar Donetsk ve Harkov'da Pokrovsk ve Volchansk'ı aldıklarıyla övünüyordu. Ama çok az kişi Amerika Birleşik Devletleri, Rusya ve Çin temsilcileri arasında perde arkasında görüşmeler yapıldığına dikkat etti. Neden böyle? İşin garibi, Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi'nin Amerika Birleşik Devletleri'nin özel temsilcisi Steven Witkoff ile aynı anda Moskova'da bulunmasıydı. Burada ilginç bir tablo oluşuyor. Çin, Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'u görüşmeye davet etti. Macron, üç Aralık'ta Pekin'e gidip beşine kadar kalacak. Emmanuel Macron, daha önce Vladimir Zelenski ile yüz yüze görüşerek barış planını ele aldı ve şu anda Çin, Amerikalıların işlerden çekildiğini anlayarak Avrupa'nın o çok konuşulan stratejik özerkliğini güçlendirebilecek bir anlaşma öneriyor. Ayrıca Çin olmadan Rusya'nın Ukrayna'ya karşı yürüttüğü savaşın çözülemeyeceğini ve Rusya ile Amerika Birleşik Devletleri'nin Donald Trump'ın istediği gibi fazla yakınlaşmamasının daha iyi olacağını göstermek istiyorlar. Ve elbette Tayvan konusunu gündeme getirmek. Bu bölümde ilginç gelişmeler olacak çünkü Moskova'daki görüşmeler aslında iki değil, üç ülke arasında gerçekleşiyor. Benim adım Alexey Pichi, hadi bu konuyu birlikte tartışalım. Ama başlamadan önce lütfen bu kanala abone olun, bu videoyu beğenin ve altına uzun bir yorum yazın. Ayrıca benim Telegram kanalım Pichi News'a da abone olun, bağlantısı bu videonun açıklamasında. Orada haberler geldikçe anında paylaşıyoruz. Eğer bu YouTube kanalının çalışmalarını desteklemek isterseniz, videonun açıklamasındaki bağlantılar ve bilgiler üzerinden herhangi bir bağış veya ücretli abonelikle bunu yapabilirsiniz. Desteğiniz için minnettarım. Kısa bir bilgilendirme yapacağım. Bugün Putin Moskova'da askeri görüşmelerde bulunuyor. Amerika Birleşik Devletleri özel temsilcisi Steve Witkoff ve Başkan Trump'ın damadı Jared Kushner, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ile buluşuyor. Putin daha önce Avrupalı liderleri Amerika Birleşik Devletleri'nin önerdiği barış anlaşmasını engellemeye çalışmakla suçladı. Avrupa ile savaşa hazır olduğunu ve Rusya'nın böyle bir savaşta hızla kazanacağından emin olduğunu söyledi. Aynı zamanda Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski mevcut diplomatik durumu alıntı yaparak en karmaşık ve aynı zamanda en iyimser anlardan biri olarak nitelendirdi. Dublin'de bulunan Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski, Moskova'daki Rusya-Amerika görüşmesinin ardından Amerika Birleşik Devletleri temsilcileriyle görüşebileceğini söyledi. Ayrıca Putin ve Witkoff arasındaki görüşmelerden sonra gelecek sinyalleri beklediğini de ekledi. Bu arada Vladimir Putin Rusya'nın Ukrayna'nın doğusundaki Pokrovsk'u ele geçirdiğini duyurdu. Ancak Ukrayna, Moskova'nın sadece müzakereleri etkilemek amacıyla yaptığı bu tür iddialı açıklamaları reddetti. Washington'da ise Donald Trump bugün kabine üyeleriyle bir toplantı düzenledi ve burada müzakerelerdeki durumun karmaşık olduğunu belirtti. Amerika Birleşik Devletleri'nin artık Ukrayna'ya sadece silah sattığını ve savaştan para kazandığı için gurur duyduğunu söyledi. Ve şimdi Beyaz Saray'ın Vladimir Putin'e vaatleriyle ilgili yeni detaylar ortaya çıkıyor. Politico gazetesi, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump yönetiminin Ukrayna anlaşması imzalanıp savaş bittikten sonra Rusya'nın dondurulmuş varlıklarını geri vermeyi planladığını yazıyor. Amerikalı yetkililerin bu bilgiyi A B'nin yaptırım elçisi David O'Sullivan'a onun yazın Washington'a ziyaretinde ilettiği bildiriliyor ve bundan sonra da bu pozisyondan geri adım atmıyorlar. Amerika Birleşik Devletleri'nin Kasım ortasında sunduğu ilk barış planında Ukrayna'nın yeniden inşası için yüz milyar dolarlık Rus varlıklarının kullanılması öneriliyordu ve belgeye göre Washington bundan yüzde elli kar elde edecekti. Avrupa'ya ise Ukrayna ekonomisine yatırımı artırmak için kendi yüz milyar dolarını eklemesi teklif ediliyordu.
Geri kalanı.
Rusya'nın kalan varlıkları Amerika-Rusya projeleri üzerinde çalışacak olan bir Amerika-Rusya yatırım fonuna ayrılmıştı. Politico'ya konuşan kaynaklara göre Rus yetkililer Amerika Birleşik Devletleri'nin bazı varlıkları almasına öfkelendi. Bu varlıklar Ukrayna ekonomisinin yeniden inşasına gitse de kalanlar sadece Ruslarla paylaşılacaktı. Daha sonra Bloomberg'in yazdığına göre Rus varlıklarının kullanılmasına dair madde barış planından çıkarıldı. Bu arada Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen, Ukrayna'ya dondurulmuş Rus varlıkları teminat gösterilerek yüz kırk milyar euro tutarında tazminat kredisi verilmesini önerdi. Ancak Avrupa Merkez Bankası böyle bir krediye garanti vermeyi reddetti. Financial Times'ın haberine göre Avrupalı yetkililer Rus varlıklarının büyük kısmının tutulduğu Belçikalı saklama kuruluşu Euroclear'a kredi veren olarak hareket etmesi için bu bankaya başvurdu. Düzenleyici ise bu teklifin aslında Avrupa Birliği anlaşmalarıyla yasaklanmış olan parasal finansmana eşdeğer olduğu sonucuna vardı. Bu arada Belçika'da Rus varlıklarıyla Kiev'e krediye karşı çıkıyor. Bugün Witkoff ve Putin'in görüştüğü toprak meselesine ilişkin olarak Florida'da Ukraynalı ve Amerikalı diplomatların Witkoff'un Moskova ziyaretinden hemen önce yaptığı görüşmelerde ana konuda ilerleme sağlanmadığı bildiriliyor.
Kiev'in Putin'in istediği Donbas'ı kurmayı reddettiği, Rusya'nın ise ateşkesi kabul etmediği bildiriliyor. Putin'in kendisi de geçen haftanın sonunda Rusya'nın Ukrayna ordusu onun deyimiyle işgal ettiği toprakları terk etmeden çatışmaları durdurmaya hazır olmadığını doğruladı. Putin ayrıca bir anlaşma imzalamanın sözde imkansız olduğunu belirtti. Ancak bu işin sadece kamuya açık kısmı. Ancak perde arkasında bu görüşmelerin bir başka unsuru daha var. Çin'in katılımı ve Çin şu anda açıkça Vladimir Putin'in eylemlerini izliyor, onun Çin'in çıkarlarını yanlışlıkla feda etmemesi için. İşin garibi, tuhaf bir tesadüf sonucu böyle oldu. Tam da bugün Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi, Amerika Birleşik Devletleri'nin özel temsilcisi Steven Witkoff ile aynı anda Moskova'ya geldi. Steven Witkoff, Ukrayna ile barış anlaşmasını görüşmek üzere Kremlin'de Putin ile bir araya geldi. Resmi olarak Wang Yi'nin Rusya Güvenlik Konseyi Sekreteri Sergey Shoigu ile istişarelerde bulunduğu açıklandı. Rusya Federasyonu ve Çin'in istihbarat servislerinin işbirliği ile uluslararası ve bölgesel güvenliğin güncel meseleleri ele alındı. Bunun Dışişleri Bakanı'nın alanına girmediğini belirteyim. Ama bu görüşmeden sonra Wang Yi nedense Moskova'dan ayrılmak için acele etmedi. Dedi ki, biraz daha burada kalacağım. Ve işte burada en ilginç kısım başlıyor. Şimdi parçaları birleştirmeye başlıyoruz. üç beş Aralık tarihleri arasında Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron Çin'i ziyaret edecek. Konu sadece Fransa'nın değil, aynı zamanda Avrupa Birliği'nin de Çin'le olan ekonomi ve işbirliği olacak. Macron A B adına konuşacak. Dikkat çekici olan ziyaretin Donald Trump ile Xi Jinping'in görüşmesinden önce gerçekleşecek olması ve ziyaretin tam da Çin tarafının davetiyle düzenleniyor olmasıdır. Çin Macron'u doğrudan görüşmelere çağırdı. Sonuçlar, Avrupa politikasının özerkleşme dinamiğinin böyle açık bir şekilde gösterilmesi olabilir. Yani Avrupa Birliği devletinin yalnızca Amerika Birleşik Devletleri'nin politikası doğrultusunda hareket etmediği bir sürecin göstergesi olabilir. Bu, Macron'un iki bin on yedide sürekli vurguladığı bir şeydi. Kanalımı uzun süredir izleyenler zaten bunu sıkça vurguladığımı biliyor. Neye? iki bin on yedide Macron, Avrupa'nın stratejik özerklik ihtiyacını vurguladı. Amerika Birleşik Devletleri Çin ve diğerlerinden bağımsız, kendi başına özerk olunmalı dedi. Şimdi bu ortaya çıkacak. Macron hemen Çinlilerle Rusya-Ukrayna savaşı hakkında konuşacağını açıkladı. İşte size bir alıntı. Umarız Çin, Rusya'yı bu savaşı bitirmeye ve müzakerelere başlamaya ikna edebilir. Bunlar, Ukrayna'nın haklarına saygı gösterip Avrupa'da barış ve güvenliği sağlayacak. Burada bunlar Çin'in ne işine yarayacak diye sorabilirsiniz. Aslında her şey o kadar da karmaşık değil.
Bu sorunun, yani Rusya'nın Ukrayna'ya karşı yürüttüğü savaşın Çin'in katılımı olmadan çözülemeyeceğinin gösterilmesi. Trump'ın bu kadar ses getiren girişimlerinden sonra bu oldukça güçlü bir hamle. Xi Jinping şöyle diyor, Trump başa çıkamıyor. Ek olarak Çin, Rusya-Amerika hattının aşırı derecede aktif olmasını engellemeye çalışacak. Çünkü Çin bu iki ülkenin yakınlaşma riski olduğunu görüyor. Ve Kremlin için büyük tavizler, Rusya'nın bir zamanlar kendi bölgelerinde etkisini yeniden kazanmaya çalışacağı bir başlangıç noktası olacak. Ne kastediliyor? Mesele şu ki, Moskova, Orta Asya ve Kafkasya'yı kendi bölgeleri olarak görüyor. Ve son yıllarda Çin bu bölgelere aktif olarak geldi, yerleşiyor. Tam da tam ölçekli savaş döneminde Orta Asya'da ve Kafkasya'da Çin baskın bir konum almaya başlıyor. Eskiden orada Rusya'nın konumu vardı ve bugün Tacikistan, Afganistan'dan gelen sınır tehdidine karşı sınırı korumak için Rus askerlerini yardıma çağırdığını açıkladı. Kasım'daki çatışmada Çin vatandaşları öldü. Tacikistan ise yardım için Çin yerine Rusya'yı tercih ediyor. Bunun tamamen bir mizansen olduğu açık ve Çin böyle bir gelişmeden kesinlikle memnun değil. Ve bir diğer önemli konu da Tayvan meselesi. Tabii ki iki bin yirmi üçte Çin, Ukrayna'ya barış planı sunmuştu. O zaman birçok kişi ilk maddeye şaşırmıştı. Ukrayna'nın egemenliği ve toprak bütünlüğü. O zamanlar hatırlatmak isterim ki hatta Vladimir Putin bile yoldaş Xi'nin bu planını eleştirmişti. Ama Çin için bu önemli. Tüm bunlar Ukrayna'ya duyulan büyük sevgiden kaynaklanmıyor. Tayvan, Pekin tarafından Çin'in ayrılmaz bir parçası olarak kabul ediliyor. Bu sözde yeni Rus topraklarının, özellikle Donetsk Halk Cumhuriyeti ve Lugansk Halk Cumhuriyeti gibi sözde halk cumhuriyetleri aşamasından geçerek tanınması, Pekin için çok kötü bir emsal teşkil ediyor. Putin, Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri, den Donetsk Halk Cumhuriyeti ve Lugansk Halk Cumhuriyeti'nin bağımsızlığını tanıyarak bu bölgelerin Rusya'ya ait olduğunu kabul etmelerini istiyor. Bu Çin için çok kötü. Çünkü o zaman rahatça, biliyorsunuz, Tayvan'ı örnek gösterip, bakın bu aslında bağımsız bir cumhuriyet diyebilirsiniz. Sonuçta siz Lugansk Halk Cumhuriyeti, Donetsk Halk Cumhuriyeti gibi yerleri tanıyorsunuz. O yüzden hadi ama nasıl tek bir Çin olabilir, ne hakkında konuşuyoruz ki? Ve sonunda düşünmeniz için size bir fikir daha vereceğim, üzerinde kafa yorabileceğiniz bir şey olsun diye. Steven Witkoff'a gelince Moskova'ya yaptığı ziyaret, Donald Trump'ın Çin'e yapacağı ziyaretten önce Ukrayna'daki barış sürecine yetişmek için yapılan son girişimlerden biri ve Rusya Federasyonu ise bu aşamada isteklerinden geri adım atacak gibi görünmüyor. Bunu Putin ile Witkoff'un görüşmesinin sonuçlarında da görüyoruz. Bu nedenle gelecekteki barış sürecinin, gerçek barış sürecinin tüm ana hatları artık Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa ve Çin hattında şekillenecek. Tam bu noktada Macron devreye giriyor ve şu anda Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi'nin görevi Tam olarak Moskova'da Amerikalılarla bir anlaşmaya varılmamasını sağlamak, bu barış sürecinin iki bin yirmi altı yılına ertelenmesi ve dünyada Çin olmadan bu sorunun çözülemeyeceğinin kabul edilmesi gerekiyor. İşte böyle bir yapboz. Bu bölümde üç nokta koyuyorum. Bu bölümün altındaki yorumlara görüşlerinizi ve çıkarımlarınızı yazın. Kanala abone olun, zil simgesine tıklayın ve beğenmeyi unutmayın. Hepsi bu kadar. Kendinize iyi bakın. Devamı gelecek.